Oğlum Can Polat'la beraber. Aman oğlum, arabaya marabaya dikkat et. Köpeğimizi gezdiriyor. Oğlum aman dikkat et, kimseyi mimseyi ısırmasın ha. Saldır, saldır.
Ya baba, sen diyorsun ki saldırsın.
<laughs> Oğlum bu saldırsa ne olacak ya? Şuna baksana ya.
Saldırgan ne olacak bu? Zaten ağlıyor.
Gel, gel. Gel oğlum. Gel kızım. Gel buraya.
Kızlar zaten saldırmaz ki, sadece bebekleri için saldırır.
Yavaş çek oğlum, bak kulağından çıkacak ha. Of.
Sen merak etme, kulağından çıkmaz. Baba. Çorap düşmüş.
Gidek bir de ablanı izleyelim bakalım.
Çorap düşmüş.
He? Ne düşmüş?
Kimin?
Tamam oğlum.
Ha. Ya öyle yapma dedim.
Güzel bir pazar günü. Çocuklarla beraber köpeğimizi gezdiriyor. İşte şimdi Melisa kızım da ata biniyor.
No.
Biraz da onu izleyelim. Saygılarımızla.
Baba dikkat et arkanda.